Yüksel Yıldırım transferi açıkladı, Fenerbahçe'den kiralıyoruz. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, Fenerbahçe maçının ardından açıklamalarda bulunarak Sarı Lacivertlilerin deneyimli kalecisi İrfan Can Eğribayat'ın kiralık transferi için anlaşmaya vardıklarını açıkladı. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, kaleci İrfan Can Eğribayat'ı Fenerbahçe'den sezon sonuna kadar kiralık olarak transfer ettiklerini açıkladı. Yüksel Yıldırım, eski oyuncusu Anthony Musaba'yı çok sevdiğini ve ikinci babası gibi olduğunu belirtti. Yüksel Yıldırım, Anthony Musaba'nın Samsunspor maçında seyirciyi coşturma hareketi yapmaması gerektiğini ifade etti. Turkcell Süper Kupa yarı finalinde Samsunspor'u iki sıfır yenen Fenerbahçe, adını finale yazdırdı ve Galatasaray'ın rakibi oldu. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, mücadele sonrası açıklamalarda bulundu. İkinci babası gibiyim. Eski oyuncusu Anthony Musaba hakkında konuşan Yüksel Yıldırım, Musaba'yı ben çok seviyorum. İkinci babası gibiyim. Tek üzüldüğüm şey, bizden ayrıldı ama yaptığı hareket, o seyirciyi coşturma falan. Samsunspor maçında yapmaması lazım, dedi. Fenerbahçe'den kiralıyoruz. Fenerbahçe'den yapacakları transferi ilk kez açıklayan Yıldırım, kaleci İrfan Can Eğribayat transferi için Fenerbahçe ile anlaştık. Saadettin Başkan ile görüştük. İrfan Can, sezon sonuna kadar bizde kiralık olarak forma giyecek, ifadelerini kullandı.